Hakan koşuyor. Arkadan Necati. Dribling halinde Necati. Sağ tarafına Ribery'i aldı. Necati içeri pas attı. Ribery gol durumunda, şut ve gol! Ribery topu ağlara gönderiyor. Ani bir atakta Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Karşılaşmanın on altıncı dakikası. Gol Frank Ribery. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Ne diyeceksiniz?
E, Necati özellikle geriye çekilerek oynadığında ve dribbling alanları yarattığında dribbling yapabilen bir oyuncu. Hem sırtı dönük oynuyor hem dribbling yapabiliyor. Öyle bir alandı ki yakaladığı alanı çok iyi değerlendirdi. İyi bir çapraz koşu Fred'le ve gol.
Ve pası da çok güzeldi.
Çok iyi.
Orada Ribery'nin.
Ribery'nin yaptığı koşu çok iyi.
Evet sevgili seyirciler, çeşitli açılardan bu gol görüntüye geliyor. Ribery, Necati'nin hareketlendiği noktanın ters tarafına koştu. Kendini boş alanda kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Ve işte Necati'nin pasındaki zarafet ortada. Ribery'nin sol ayağı çok sert vuruyor ve maçın on altıncı dakikasında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Galatasaray Fenerbahçe karşısında bir sıfır önde. Deniz. Sağ taraftan akıyor Aurelio. Bir tehlike daha. Ceza sahasının içine uzak nokta. Gol pozisyonu ve Mondragon. Mükemmel kurtarıyor. Tuncay harika bir kafa vurdu. Mondragon mükemmel uzandı. Alkışlanacak iki hareket. Şimdi Galatasaray hata. Necati sol tarafa bırakıyor. Ayhan kazandı. Ceza sahasına girecek. Düşürülüyor. Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Her iki takım da on dokuzuncu dakikaya kadar o kadar kontrollü oynuyor ki duran toplara müsaade etmemek için daha ilk duran top tehlikeli ve bu maçın e, önemli dakikalarını bu duran toplar belirleyecek.
Evet, duran toplar, duran toplar. Fenerbahçe'nin de iyi kullandığı duran toplar. Çok gol bulduğu duran toplar. Galatasaray'da da böyle toplarda Hakan gibi yüksek bir adam var. Ve şimdi Galatasaray bir duran top, bir serbest vuruş kullanıyor. Ceza sahası çok kalabalık. Topun arkasında Ribery. Açıldı Conceição. Conceição. Ceza sahasında her oyuncu bir değerini almış. Conceição şut atacak kaleye, yerden out.
Toplara çok sert vurabilen bir oyuncu Conceição.
Yapabilecek bir oyuncu.
Ceza sahasının hemen dışına gelen top. Ayhan aşırıyor. Aurelio. Orhan. Necati hareketlendi. Yetişebilecek mi? Yetişiyor. Hareketi güzel. Bir pas. Gol durumu. Şut ve gol! Top ağlarda. Conceição. Necati. Necati. Topu ağlara yollayan isim. Bir anda topu önünde buluyor ve nefis bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Golün sahibi Necati ve Galatasaray iki sıfır öne geçiyor. İşte birinci golün sahibi Ribery ile Necati'nin gol sevinci. Karşılaşmanın yirmi beşinci dakikası. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır. Görüntüde Gheorghe Hagi. Son noktada yapılan bu hareket ve çok güzel bir pas. Ribery'nin golün yanında vermiş olduğu bu asist, yapmış olduğu bu asist tek kelimeyle harika. Fransız futbolcu klasını bu akşam Fenerbahçe önünde ortaya koyuyor. Şimdi Fenerbahçe hata. Cezası Alex gol pozisyonunda olacak. Ceza sahasına ama araya giren futbolcu yetişemiyor ve top dışarıda korner. Nobre, Nobre topu takip etti ama son müdahale Galatasaray'dan. Orhan. Şimdi savunmadan ceza sahasına Luciano da Önder de ön tarafa çıktı. Kale sahasına bir kafa. Tuncay'dan önce, Tuncay'dan önce Conceição. Alex. Ceza sahası inen bir top. Ortaya Luciano gol pozisyonunda dışarıya. Tuncay vuruyor, savunmadan pas alıyor, üstten dışarı çıkıyor. Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı anlar Galatasaray kalesinde. Şu ana kadarki goller on altı Ribery, yirmi beş Necati. Galatasaray iki sıfır önde Türkiye Kupası finalinde. Luciano. Önder Luciano paslaşması, araya Deniz de giriyor. Şimdi Galatasaray atağı. Oyun devam ediyor. Necati ceza sahasına bir top, bir müdahale, içeri mi giriyor? Ve gol! Enteresan bir gol. Topu ağlara yollayan futbolcu Deniz kendi kalesine. Hakan da büyük sevinç içerisinde ve bir anda otuz sekizde Galatasaray üç sıfır öne geçiyor.
Dikkat ettiyseniz yine top çıkış esnasında Galatasaray'ın çok iyi bir baskısı var. Fenerbahçe çıkış esnasında kaybettiği top var. Savunmanın dengesiz yakalandığı an var. Ki Galatasaray takımı top rakibe geçtiğinde bütün oyuncuları çok iyi mücadele edip topu rakipten iyi alanlarda yakaladılar ve sonucunda da çok büyük bir avantaj aldı.
İşte görüyoruz bu pozisyonu. Top Deniz savunma çıkartırken Deniz'e çarpıyor göğsüne ve kontrolsüz yakalıyor Deniz. Top Deniz'e çarparak ağlara gidiyor. Deniz'in otuz sekizinci dakikasında kendi kalesine attığı gol. İşte çeşitli açılardan Ayhan, Necati, Hakan ısrarla takip ediyor, vuruyor ve son anda Deniz'e çarpan top üçüncü Galatasaray golü olarak Fenerbahçe ağlarında. Tabii ki bu golde Hakan'ın devamlılığı da önemli sevgili seyirciler. Serhat karşısına Orhan geldi. Yanına Serkan sokuluyor. İçeri doğru bir orta. Gol pozisyonu ve Mondragon. Mondragon yine mükemmel uzanıyor ve o noktaya süratle gelen futbolcu Selçuk'un kafasını üst direğin altında dışarı atıyor. Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı bir an ve Selçuk'un işte bu güzel kafa vuruşu ve Mondragon'un bu uzanışı. Dakika kırk bir. Bir orta daha. Yine ceza sahası Luciano. Arkadan bir vole ve top ağlara mı? Hayır. Son anda dokundu. Atak devam ediyor Fenerbahçe adına. Alex. Şut pozisyonu. Tekrar Alex. Orta yerden gol pozisyonu olabilir ve gol! Ve gol Luciano. Topu ağlara gönderen oyuncu ve Fenerbahçe golünü buluyor. Bir anda yoğun gelen Fenerbahçe baskısı Galatasaray savunmasını bunalttı. Bir de olmadı, iki de olmadı ama Luciano üçüncüsünde topu ağlara gönderdi ve maçın kırk birinci dakikasında skor şu anda üç bir. Mükemmel bir maç seyrediyoruz Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Evet Ersun Hoca. Ve ilk yarının son düdüğünü çalıyor maçın hakemi Serdar Tatlı. İlk yarıda gerçekten nefesleri kesen bir mücadele. Türkiye Kupası finalinde ilk yarının skoru Galatasaray üç, Fenerbahçe bir. Hepsini bir tarafa bırakıyoruz ve futbola dönüyoruz. Yine aynı güzel futbolun, aynı güzel mücadelenin ikinci yarıda devamını diliyoruz. Alex. Aurelio. Aurelio, Tuncay. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Galatasaray'da Frank Ribery bir gol, bir asistle görevini yaptı Gheorghe Hagi'ye göre. Oyuna bu anda işte Ribery karşılaşmanın ilk golünü atıyor. Sabri oyuna dahil oluyor.
Karşısında Ergün. Orta ceza sahası. Uzak nokta. Gol pozisyonu. Yine Mondragon. İkinci Tuncay vuramıyor. Alex. Serhat. Serkan top istedi. Onun olduğu yere doğru. Serkan. İçeride üç Fenerbahçeli. En uzak nokta Nobre ona gelmedi. Genç Uğur vuruyor topa. Ve savunma uzaklaştırıyor.
Bugün Fenerbahçe'nin girdiği bütün pozisyonlarda Mondragon'un başarısını
Kesinlikle unutmamak, görmemek mümkün değil.
evet.
Zaten e, yarı finalde de kurtardığı Trabzon maçında penaltı e, vuruşlarında çok başarılıydı. Bugün de önemli bir isim kalede Mondragon. Sabri. Peki Galatasaray kontratak oynayacaksa Ribery gibi çabuk bir adamını çıkarıp yerine Sabri gibi ayağında topu çok tutan, zaman çalan bir oyuncuyu almadaki niyeti ne olabilir?
Sabri de kontra yapabilen bir oyuncu. O da çok iyi kontrataklarda etkili olan bir oyuncu. Sanıyorum dayanıklılık problemi yüzünden bu oyuncuyu kenarıya aldı Hagi.
Sanıyorum biraz sakatlandı galiba. Ufak bir sekmesi de vardı, o da olabilir. İşte sevgili seyirciler, kaleci Mondragon'un sahneye çıktığı bir an. Hangisi vuracak? Biri sağda, biri solda. Hooijdonk geliyor defanstan. İkinci hamle ve top yandan dışarı çıkıyor. Tuncay'ın rövaşatasından sonuç gelmedi. Ergün. Uzak noktada Sabri. İçeri pas. Cihan'ın pası. Ceza sahasında Hakan Şükür. Gol durumunda ve o da bir gol. Hakan Şükür skoru dörde getiriyor. Mükemmel bir gol. Çok ani bir atak ve Fenerbahçe defansının savunmasız yakalandığı bir anda top ağlara gönderiyor Hakan Şükür. Skoru dört bir yapıyor. Atatürk Stadı'nda gerçekten muhteşem bir gece.
Bence maçın koptuğu dakika. Artık bundan sonra Fenerbahçe'nin işi gerçekten çok zor. İşte Galatasaray istediği o baskının kazandığı topu aldığı andı ki o genişliğinde yakaladığı yerde Fenerbahçe savunması esnekliği bozulmuştu. Fenerbahçe savunması çok geniş kalmıştı ve çok rahat bir pozisyonda Hakan golü yaptı.
Ama e, Sabri'nin oyunun başladığı anda Cihan'a pasını vermesi, işte Cihan'ın da bu mükemmel ortası, hatta Hakan'ın güzel kontrolü ki bu gibi toplarda biraz zorlanır kontrolde. Çok güzel kontrol.
Fenerbahçe savunması çok geniş kaldı.
Evet.
Bakın
Evet. Klasına yakışır, adına yakışır. Güzel bir gol atıyor Hakan Şükür. Ergün. Hasan Şaş. Güzel yere Ergün. İki oyuncu top bekliyor. Gol pozisyonu Hakan topu aldı içeri ve gol!
Hakan skoru beşe getiren golü Fenerbahçe defansının duran, bakan Fenerbahçe defansının arasında ağlara yolluyor ve skor beş bir oluyor. Golün ismi Hakan Şükür.
Galatasaray takımı dördüncü golden sonra o kadar rahat pozisyonlar buldu ki skor daha önce de artabilirdi. Fenerbahçe savunmada tamamen artık kontrolü elden bırakıp sadece ofansif düşünceyi, bireysel oyunu tercih etmeye başladı ki skor da burada artmaya başladı. Ki dakikalar olsa bayağı skor artacak görüntüsü var.
Fenerbahçe'nin e, defansında bu kadar açık vermesini, yani golü düşüncesinde bu kadar açık vermesini doğru buluyor musun? Karşılaşmayı bitiriyor Serdar Tatlı. Bu müthiş mücadele beş bir Galatasaray'ın galibiyetiyle bitiyor ve Galatasaray Türkiye Kupası'nı müzesine götürüyor.
Sonucunu almaya çalışan hedeflerinde olan bir ülke. Belki de
Evet, işte Türkiye Kupası sevgili seyirciler, işte Türkiye Kupası. Ödülün sahibi spor sorumlu seyircilerine de izleyin. Kupayı Galatasaray'a veriyor ve podyumda şu anda nefis görüntüler var. İnanılmaz altın sarısı. Harika bir görüntü. Galatasaray Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor. Yönetimi, futbolcusu, masörü, çalışanı, seyircisiyle birlikte iki bin beş yılının ilk kupası, ilk büyük kupası Türkiye Kupası Galatasaray Müzesi'ne hem de on dördüncü kez gidiyor.